İşte ne yapıyorsunuz la? Siz de yolunuzdasınız ha. Samet hayır. Mehmet abi ne yapıyorsun ya? Ana yazık oğlum, Mehmet abi bir çare olmuş lan. Kafası trilyon oldu oğlum bunun ya.
Abi şimdi sen içinde bulunduğun durumdan dolayı benim söylediklerimi pek idrak edemedin herhalde sen. Ama şimdi o gün ben de kan verdim. Şimdi verdiklerimizi geri mi isteyeceğiz? Öyle değil mi bu?
Tabii ya, böyle jilet yüzüne vursak oluk oluk kan akar kardeş zaten. Nereye koyalım o kadar kan?
Yani onun için abi sen istersen bir daha düşün. Ne bileyim, karar senin.
Kardeş yavaş çekiyor ya.
La oğlum sen de 2 dakika rahat durmuyorsun ki, oran buran ayrı oynuyor ya.
Ya bırak Allah aşkına.
Tamam bitti, al.
Erucu koyun mu kırpıyorsun? Tıraş mı ediyorsun belli değil ha.
İşine bak işine hadi. Beğenmiyorsan başka kapıya.
Anca laf, anca laf. Hiç elin çalışmaz.
Oğlum 3 lira para veriyorsun, 10 milyonluk jöle kullanıyorsun lan, nasıl olacak?
Milyon ne lan, milyon mu kaldı?
Oğlum öyle milyon deyince çok gibi oluyordu, ondan diyorum.
Yani 3'ün 5'inin lafını mı yapıyorsun Ercü? Geçen gün gezmedik mi sabaha kadar bar pavyon? He?
Oğlum o ayrı, şimdi gezdik, yalan mı söyleyeyim sana?
Ayrı. Senin kuyruk acın başka. Senin de saç yok yönlerde. Sen ona takıldın değil mi?
İşine bak işine.
Sen dur Ercü, sen dur. Fehmi abim bu sefer yoluna sağlam çıktı. Ya şu televizyonda bir görüneyim, ben seni o zaman göreceğim. Bak arabayı şuraya çekeceğim kardeş. Anladın mı? Bak sana böyle yapacağım Ercü bak.
Ercü diyeceğim. Sen bakacaksın Allah Allah diyeceksin. Kardeş kim geldi mahalleye beyaz Mercedes'le? Bak böyle koşacağım bak yabik gibi. Anladın? Bana doğru geliyorsun ya. Ben ne yapacağım Ercü? Bak. Zzzz. Bak ben sana bakacağım. Sen böyle mal gibi bakacaksın. Niye? Camlar filmde ayıkıyor musun? Ya öyle kalırsın işte. Şeyin hesabı da bir ara yaz, ben halledeceğim onu.
Nereden geliyorsunuz?
Oyuncunun harman olduğu yerden, Ankara'nın başkenti Çinçin'den. Abi sen de diziye mi sokacaksın? Cezaevine mi belli değil. Ne yapıyorsunuz sizin derdiniz ne?
Ne iş yapıyorsun?
Yolumuzdayız canım. Yanlış anlama da.
Şimdi Fehmi'cim biliyorsun bu bir polisiye dizi. Bir Ankara polisiyesi.
Tabii biliyorum canım.
Bir polisi canlandırabilecek misin?
Yok gülüm, zarboyla işimiz olmaz bizim. Ama dersen bak suçluyu oyna her zaman. Abi bir de bir şey diyeceğim. Bismillah şunu şöyle gözüme gözüme vermişsiniz. Tavşan gibi kaldım öyle konuşamıyorum vallahi ya. Yani bak biz oyunculuğu Danyal Top atanlardan, Yadigar Ejderler'den öğrendik. Her mekanda oynarız yani.
Bize ne hazırladın peki?
Ne gibi abi?
Yani ezberinde bir şeyler var mı?
Yes. Ankara Castle. Welcome to Turkey, welcome to Ankara. Hello ladies and gentlemen. Yes, Ankara Castle. Ankara Castle plays on a plain where Ankara River passes. Bent Deresi, Cebeci and Çubuk River comes together at this point of plane. Mention plane. Ya kalede de 3 sene turist rehberliği yaptım. Ya sen de çek çek. Ya oradan çek.
Yani şarkı olur, bir tiyatro parçası olur, şiir olur.
Neyse bir su falan filan bir şey yok mu? Bir de benim damağım kurudu. Bu ne ya? Sabahtan beri buradayız. Giresun zengin olsun, cebiniz fındık dolsun. Kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır. Ya.
Ne bu, reklam filmi mi?
Ne reklam filmi abi? İlkokul 3. sınıf, 2. ünite yerli malı şiiri. Ona bağırıyorsun, kızlara bağırıyorsun, adam ekmeğinin peşinde adama bağırıyorsun. Sen neyin şeklindesin ya?
La oğlum hayvanı ne hale getirmişler lan. Derisini yüzmüşler lan. Abi senin de mi derini bu hale getirsek? Ne yapsak acaba anlayamadım ya.
La İbo ne esprili adamsın la. Şurada bile espri yapıyorsun. Abinin duruma bak ama ya. Neyse abi. Sana da bu davadan vazgeçtiğin için çok teşekkür ederiz.
Gidelim ufaktan. Yani.
Allah razı olsun abi. Eğer bize ihtiyacın olursa biz Çin Çin dört yoldayız. Adresi biliyorsun abi.
Zaten gelemezsin de yine biz geliriz. Evi biliyoruz nasıl olsa. Devamlı görüşeceğiz artık.
Değil mi İbo?
Yani.
İyi iyi, bağlantıyı koparmayalım değil mi abi?
Tabii tabii.
İyi abi.
Duydu duydu.
İyi iyi. Hadi abi geçmiş olsun çok. Kendine dikkat et abi.
Gülüyorsunuz değil mi? Aynen gülün gülün. Pardon kusura bakmayın.
Alo. He. He abi la logar. Bak bizim orada bir tane Teneke Murat var abi, hurdacı. Böyle bismillah abi sol tarafı biraz sıkıntılıydı biliyor musun? Böyle hafif sola çekiyordu. Ondan sonra abi bizi bugün çağırdı. Dedi ki gençler şunlar yok mu? Onları bana getirin size 3 paket sigara. Abi zaten 14 yaşındayız, o ara hızlı bebeleriz. Biz öyle kimse tutamıyor yani. Biz sitelerden mi giriyoruz, güneş evlerden çıkıyoruz. Bir gün abi dedemin at arabasını çaldık. Attık arkasına logar kapaklarını. Ramo'da o ara aydınlık evlerde bir kıza var ya deli gibi aşık. Dedik ki ne yapak? Hadi kızın evinin önüne. İnceden de çektik abi biz şarabı. Biz kızın evinin önünde bağırıyoruz, çağırıyoruz, gülüyoruz, kaynatıyoruz, taş atıyoruz falan filan. Abi biz şaraptan sızmışız. Abi ondan sonra baktım biri beni dürtüyor. Kafamı bir kaldırdım, polis. Nerede oturuyorsunuz dedi. Dedik çin çin. Olduk sana abi 1-0 mağlup. Ondan sonra bir baktı abi arkada logar kapakları. Ondan sonra işlemler bizi gönderdiler. Zorunlu eğitim, Ulucanlar cezaevi. Meğersem abi bizi kızın babası şikayet etmiş ya.
Herifin her anlattığına kakır kakır gülüyorsunuz. Komik ne var bunda?
Sen ne bağırıyorsun dayı ya? Sen ne bağırıyorsun sabahtan beri bu kızlara ya? Ana Mehmet abi.
Ne yapıyorsun Fehmi? Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum, ben bölüyorum sizi de. İçeriye bir kat boya vurduydum. Kuruyup gelinceye kadar diyorum bir yemek yiyip geleyim mi?
Kim alıyor kardeşim bu adamları içeri? Görüşme yapıyoruz burada. Çık dışarı çık!
Şimdi siz bir kusura bakmayın önce. Bak deminden beri bu kızlara bağırıyorum. Ağzımı açıp bir kelime etmiyor. Zaten sabahtan beri ayrı bir triplerdesin, onu da çözemedim. Ama bak Mehmet abi geldi, bir gariban adam. Sen ona da bağırdın ya. Lan. Lan senin yaptığın gider bizim Ankara'da hoşumuza gider lan. Lan ederim belki giderim koy sen lan. Ederim belki giderim koy sen lan.
Ha kardeş ondan sonra bu manyak adamın yanına oturdu. Ondan sonra bunun tavırları bir gör la. Adamın gözleri böyle açıldı.
Adam da zaten kardeş tırstı hemen görünce. Ne yaptın o da şaşırdı yani bizi görünce.
Kardeş İbo'yu görünce ben bile tırsıyorum bazen. <laughs> Yanlış anlama İbo'la.
Bu bir de böyle yapıyor.
Kardeş korkuyorum yani.
Diyor ki jileti vururum diyor, adamın aklı gidiyor. Lan oğlum adamı sen nasıl dövmüşsün? Pipetle besleniyor la adam.
Kardeş kızdırdı, vallahi kızdırdı.
Helal olsun babana. İyi yapmışsın kardeş.
İbo kızdırdı ya.
Hak etmiş pezevenk.
Bak oradan soru soruyor, bir şeyler yapıyor falan.
İyi olmuş iyi.
Bak bizim tek kat Mehmet yok mu? Yemin olsun Mehmet abi geldi ya. Mehmet abi geldi dedi.
Yazık la. O adamın kafa da gidik la tiner'de.
Abi dedi. Kardeş yazık ya.
Garip insan zaten kardeş.
Gariban ya.
Ne gereği vardı böyle yapmanın değil mi mesela?
Gariban. Diyor ki aynen öğle yemeğine diyor çıkacağım diyor. İzin diyor istiyor falan, anladın mı?
O da öyle dedi.
O ne lan? İşin rast gelsin. Baba Sultan yolumuzdayız yolumuzda. Adamsın lan adamsın. Çin Çin'den çıktım yola, mekanımız Ankara. Çin Çin'den çıktım yola, mekanımız.